Bir zamanlar yemyeşil otlarla ve rengarenk çiçeklerle dolu, her köşesi cıvıl cıvıl kuş sesleriyle şenlenen bir mahalle bahçesi vardı. Bu bahçenin sorumluluğunu üstlenen çocuklar arasında enerjisi hiç bitmeyen 10 yaşındaki Yusuf da bulunuyordu. Yusuf'a bahçenin arka köşesindeki henüz yeni ekilmiş narin fideleri her gün düzenli sulama görevi verilmişti. Bir öğleden sonra arkadaşı Defne ile oynamanın heyecanına kapılıp fideleri sulamayı unuttu. Ertesi sabah bahçeye geldiğinde minik fidelerin başlarının eğildiğini, yapraklarının solduğunu gördü. Yüzü mahcubiyetle kızarırken Defne'nin "Yusuf, fideler susuz kalmış" deyişiyle kalbi burkuldu. Hemen sulama kabını kaptığı gibi her bir fidancığı özenle suladı, onlardan özür diler gibi fısıldadı. O günden sonra Yusuf görevini asla ihmal etmedi ve bahçenin her köşesi gibi emanet edilen fidelerin de sorumluluğunu büyük bir titizlikle taşıdı. Gözlerinin önünde canlanan her bir yeşil yaprak, ona sorumluluk bilincinin ve yerine getirilen her görevin insanı nasıl bir iç huzurla doldurduğunu öğretti.